Herkese merhaba, ben Tuğçe, kanalıma hoş geldiniz. Şu an size baştan yarattığım odamdan sesleniyorum. Bir önceki videolarımı izlediyseniz fark etmişsinizdir. Aslında arka fonum farklıydı. Fakat odamı baştan yaratmaya karar verdim ve yaptığım her şeyi videoya çektim. Odam bittiği zaman bunu zaten sizlerle de yayınlayacağım. Ama o zamana kadar şimdilik bir tulumla yaptığım beş farklı stilden oluşan videomu izleyebilirsiniz. Son zamanlarda yüksek bel, bol paça kapri pantolonlar çok moda. Alışverişe çıktığım bir günse bu kapri pantolonun tulumunu buldum. Ve hazır tulumunu bulmuşken bir tulumla kaç farklı şekilde stil yaratıyorum ondan bahsetmek istedim size. Bu stillerin belki bazısı tamamen sizi yansıtacak, bazısı ise ay bu kız bu kıyafeti nasıl giymiş dedirtecek. Aslında videonun sonunda tam olarak ne hissedeceksiniz bilmiyorum ama fikirlerinizi aşağıda benimle yorum olarak paylaşırsanız çok sevinirim. Bir de eğer ki kanalıma abone olmayı unutmaz, videomu beğendiyseniz beğene de tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşçakalın.